Ice ice baby.
Pit pit pit.
Beni vuran ayı kim? Beni vuran. Beni vuran ayı kim? Back lan back. Aa!
İpneye bak, kili çaldı amına.
Araba var lan. Dur.
Çık amına koyayım önümden.
Ya amına koy, herkes pite gelmiş ya. Yürü yürü. Ay Allah belanızı versin ya. Çok pit. <laughs>
Allah çarpsın.
Aa! <laughs> Allah'ım Allah kafadan al.
Did you see ya orospu çocuğu? Only one B.
Come buddy.
Bu ne amına?
Window. Vurdum mu he? Mala vur.
Shot'ta atıyorum flash.
Night gir night.
Gir amına ya bu. Mala bak ya. Yanlış yere attım smoke ya.
Aman koyayım. Bad boys, bad boys, what you gonna do and I care for you. Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do and I care for you.
Ya vurma amına koyayım ya.
<laughs> Bad boys, bad boys, what you gonna...
Bombayla ölecek de amına. Hemen vuruyorsun amına.
<laughs> Nereye öyle, belki ölmeyecek. İbne.
En azından asist alırdım amına.
Ne diyor lan o?
Bilmiyorum.
Why do you leave this bomb bro?
Ne sikim?
Ne yapıyoruz?
Benim canım az ya.
Come come.
Okay, I'm gonna fix this bomb now.
I'm gonna... Yedirdim ona, yedirdim.
Neredeymiş?
Short.
Şartlı çakıyorsun lan. Onu. Aa orada. Alırsın. Nice. Bir tane daha var long'da.
City değil mi lan o?
Yok yok, bir tane daha olması lazım. Adam öldü. Aa orada. Vurdu.
O ne ya? Ölüm timi amına koyayım.
Hay aman koyayım, şeydeymiş ya.
Nerede?
Arada o ara var ya, ara. Saklanma yeri. Aradaydı en son. Sağ aşağı. Aa orada bak. Nice.
Kokaini çektiririm adama, kokaini. <laughs> Adama kokaini koklatırız oğlum. <laughs> Lan manyak lan.
Oğlum ne yapıyorsun? Şat da amına.
<laughs>
Çaktın beni amına koyayım.
Adamı da vurdum oğlum, rahat ol. Aha.
Benim hiç canım yok oğlum. 12 canım var.
Aha.
Al al, al öldü amına koyayım.
Vay team. <laughs>
Hileyi açmış ibne evladı.
Nasıl ya? Birkaç açabilir yani, rahat olsun. Dur lan. <laughs> Gülüyor.
<laughs>
<laughs> Yellow diye bekler amına koyayım. City. City. <laughs> Ne yaptın lan sen az önce? Hemen yedin adamı amına koyayım. B'de lan gel.
Call down.
Zaten ana... <laughs>
Beter Ali biliyor musun? Beter Ali. Arkası şeydeki. Çingene mahallesindeki.
Yani yok lan. Bomba bende lan.
Burada lan.
Long blue car. Shot'ta arabadaydı en son bir tane. Ha vurmuş.
Aldım aldım.
Longa kur da. Oğlum.
Yanlış kurdum.
Dürbün aç bekle öyle. Çıkarma onu oradan abi. Zıplayacak bence.
Ay ay ay.
Motherfucker ha.
<laughs> Nice try, nice. Nice try Seyit. <laughs>
Mero'nun şarkısı geliyor bak.
Aç bakayım aç. <laughs> Gülüyor adam lan.
Do you like it?
<laughs>
Kim gülüyor lan? Bana gelmiyor onların gülmesi.
Ya da benim gülmem yansıyor herhalde ya. Baby shark baby shark.
Dalga geçiyor amına.
Yürü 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 yürü.
Şartı böyle.
Malı gösteriyorlar sana.
Çık lan çık. Canım azaldı amına.
Baby shark baby shark.
Böyle trollesek mi lan millet acaba?
Ne olarak?
Ya ben açayım böyle amına <laughs> işte.
<laughs>
Adamlar da sinirlensin amına.
İyi şu arkada lan, arka geliyor amına. Ha, neyse. Üf.
Amına kodumun hilesi ya.
Okey. Arkam. Fuck. <laughs> Enayi.
Yeni nere?
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Şarkı açıyorum telefondan. Oğlum az dalga geçecek. Zaten öndeyiz. 11 ya. 11 sayı.
Yürüyün hadi, yürüyün hadi. Hadi.
Oo Hunter deldi gene.
Lan arkada biri var. Şeyde şurada. Pompalı var. Siz gidin önden.
Götünüzü koruyorum. Götünüzü, götünüzü. Oğlum şu arabaya dikkat edin ya.
Orada. Arabada değil, araba değil, yerde amına koyayım.
Ah.
B'ye gidin B.
Gobi gobi. Dördü de alırım oğlum.
Nice man.
Gömdüm. <laughs> Nasıl abin? Bak bu killerin hepsi AWP ha. 22 kill de AWP'den. <laughs> Abin oğlum.
<laughs>
Ha ikisi hariç pardon. İkisi şey tabanca.
Bekle bekle. Dinle.
Hı. Alalım. Kafa karıştırma ya.
Oğlum zaten şurada kalmış 4 el ya.
Hiko'ya aç Hiko'yu <laughs> o zaman amına.
O uzun ya biraz. Şartlı temiz bura.
Bura yok lan.
Bomb is down.
Fuck asshole. Mid.
Get up for school.
Sit. Lan vur lan Bay Boys. Fuck boys. Aha kim vurdu lan seni?
Ama ne?
Baby shot tı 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 tı, baby shot.
Açayım mı onu lan?
<laughs>
<laughs> Short bakıyorum ben.
Git lan ben piteyim lan. Yürü lan ne zıplıyorsun önümde? Baby shot tı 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 tı, baby.
Bir dakika bir dakika.
Info.
B galiba.
O aman abi.
Hayatını kurtardım amına. Aa!
Nerede o?
Alın be onları. Herkesi ben aldım ya. B'de. B'de. Oğlum ice attım lan.
Nice ice baby diyoruz yani. Baby shot tı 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 tı, baby shot tı tı tı. Site'e gideyim bari. Pikleme lan beni.
Adamlar kapattı herhalde he.
Oğlum sinirlerimi bozmayın.
Şattı adam tünel iniyor. Şortta şortta dolan da arkasından.
Ay İbne Torbay. Short bakacağım lan. Aç aç. <laughs>
<laughs>
Şartlı. Yeah.
Ananı pink oluyor pink. Pink geldi amına koyayım.
Güzel maçtı arkadaşlar.
İyiydi iyi güzel bak bak bak. İkimiz öndeyiz. Adamlar bizimkiler enayi amına koyayım.
%80'i Eyüp 2 ve Nova 2 oldum. Nova 2'yim şu an. Evet, görüşürüz.
Kafadan vur.